Merhabalar, e, bu videoda size lisanslı bir Zoom hesabıyla nasıl webinar düzenlenir, nasıl organize ederiz, bununla ilgili ayarları göstereceğim. Öncelikle hesabınızı e, Zoom'un kendi internet sitesi üzerinden açmanız gerekiyor. Daha sonra sağ üst köşeden de hesabınıza giriyorsunuz. Girdikten sonra sol tarafta bakın kendi profiliniz, meetingsleriniz ve webinarlarınız gibi seçenekler bulunuyor. Ben bu videoda webinar seçeneğine tıklıyorum. Bir webinarı planlamak için hemen Schedule a Webinar seçeneğine tıklıyorum. Gelen pencerede e, webinarımla ilgili hemen bilgilerimi giriyorum. My Webinar adını silip şuraya deneme yazıyorum. Hemen bu webinarın e, tarihini belirlemek istiyorum. Mesela e, bugünün tarihi on beş Şubat. on beş Şubat'ta akşam dokuz için mesela bir tane e, bir saatlik ya da mesela bir saat on beş dakika gibi süreyi siz belirliyorsunuz. Burada duration, yani süreyi e, burada belirtmeniz gerekiyor. Gerçi lisanslı hesap olduğu için e, birazcık gecikmelerde de hemen webinarı kapatmıyor. Daha sonra geliyorum registration seçeneği. Bu şu demek, e, öncelikle webinarda panelistler var ve bu panelistleri dinleyen dinleyiciler var. Bu dinleyicilerin bu webinara katılması için bir kayıt formu istiyor musunuz? Evet, istiyorsanız bunu işaretlemeniz gerekiyor. Aynı şekilde mesela webinarın şifresi de olsun mu? E, işaretlemeye gerek yok bence. Form dolduruyorsa zaten ona bir link gidiyor. O linkle direkt tıklayıp webinara katılabilir. Panelistleri direkt dinleyebilir. E, bir daha e, kod koyarsanız bu işi zorlaştırabilir. Ama eğer yüksek güvenlik gerektiren böyle daha özel bir webinarsa tabii ki bu kodu da koyabilirsiniz. E, video seçeneğinde e, bu webinarı düzenleyen hesabımızda host hesabı. İlk başta hostun kamerası açık olabilir. Panelistler ilk başta kapalı olabilir. Bu tedbir amaçlı da olabilir. Çünkü bazen panelist linki doğru kişiye tam ulaşmayabiliyor. Başka kişilere de gidebiliyor. Bu durumda bir anda webinarınıza alakasız biri e, direkt açık kamerayla girmemeli. O yüzden e, ilk önce kapalı yaparsanız host eğer o kişi doğru kişi ise kamerasını açmasına izin verir. Ses de direkt e, telefondan veya bilgisayardan mı hangisinden olabileceği seçeneğini seçiyorsunuz. Burada biz both iki seçeneği de seçmişiz. Webinarın kendi seçenekleri, e, bunlar isteğe bağlı, zorunlu seçenekler değil. Mesela soru cevap olmasını istiyorsanız bu seçeneği işaretlemeniz gerekiyor.
Hemen bir tane altta Enable Practice Session var. Bunu işaretlemenizi öneriyorum. Çünkü bu şu demek. E, siz webinarı başlattığınızda e, hemen direkt izleyicilere ulaşmasını istemiyorsanız, önden bir pratik yapmak istiyorsanız, katılan panelistlerle önce kendi aranızda mesela bir prova yapıyor olabilirsiniz ya da diğer kontrolleri sağlıyor olabilirsiniz. E, bu Practice Session bu işe yarıyor. Birazdan denemesini de gösteririm zaten. E, diğer ayarlarda otomatik kayıt yapılsın mı vesaire gibi. E, mesela belli bir yerden birilerinin girişini engellemek istiyor musunuz gibi seçenekler var. Bunlara şu an gerek yok. Ben şimdi e, alternatif bir host da tanımlamıyorum şu an. Direkt schedule ile bunu planlıyorum. Bakın planladıktan sonra oluştu. Oluştuktan sonra ben buraya panelist tanımlayacağım mesela. Bakın şurada invite panelist var. Şu an hiçbir panelist davet edilmediği için bu şekilde boş gözüküyor. Şurada e, attendance dediği katılımcılarımız. Mesela benim webinarımın size'ı, e, webinarımın katılımcı alabilecek kişi sayısı bin katılımcı. Şurada da e, kayıt linki var. Şu linki hemen şuradan kopyalayıp e, istediğiniz kişilere bunu yollayarak kayıt formu doldurmasını sağlayabiliyorsunuz. Sosyal medyada bunu paylaşarak doğrudan tanımadığınız kişilere de ulaştırabiliyorsunuz. Aşağıda bakıyorum. Şurada mesela e, Manage Attendance dediği katılımcıları yönet var. Approved katılan, yani kayıt formunu dolduran kişi sayısı şu an sıfır çünkü hiçbir yerle paylaşmadık bunu. Birilerini e, reddedebiliyorsunuz da mesela e, formu dolduran kişilerden hayır bunların katılmasını istemiyorum dediğinizde e, onu engelleyebiliyorsunuz. Şimdi gelelim e, nasıl panelist tanımlayacağız. Şuradaki edit kısmına giriyorum, düzenliyorum. Benden mesela ben buraya Kader Yavuz girdim. Katılımcımın adı. Bunun da mail adresine giriyorum. Mail adresine girdikten sonra bakın save dersem şurada zaten e, otomatik işaretle e, davetiyeyi direkt eklenen panelistlere hemen gönder şeklinde bir seçenek var. Tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın aşağıda tıkladıktan sonra bakın panelist adı şu şekilde gözüküyor. Bu panelist linkini mesela ben kendim de doğrudan yollayabilirim. Tıkladığım zaman kopya tıklıyorum. Bakın hemen şurada onun e, katılım linki geliyor. Ama bu katılım linki panelist linki. Birine göndermek istediğiniz zaman manuel olarak buradan kopyalayıp yollayabilirsiniz. Geri çıkıyorum buradan. Buradan da çıktım. Hadi gelin bu webinarı bir başlatalım. Start this webinar diyorum. Uygulamada açıyorum.
Evet, şu an webinarı bakın you are in a practice session diyor. Yani şu an e, pratik session'dayız. Yani gerçek webinar başlamadı. Eğer şu butona, start butonuna basarsam gerçekten başlayacak. Bu pratik session amacı da bu. Şu an mesela participants'a tıklıyorum. Bakın panelistler burada, attendance'lar burada gözüküyor. O anda kaç kişinin girdiğini bu şekilde görebiliyorsunuz. Şuradan soru cevapları görebiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada more seçeneğine tıkladığınız zaman bakın live on YouTube, live on Facebook gibi, yani canlı yayın da yapabiliyorsunuz. Zoom bunu da destekliyor. Tabii buna tıkladıktan sonra da e, ekrana şöyle bir şey geliyor. E, YouTube hesabınızı girin, e, doğru mu vesaire değil mi diye tarayıcıdan o bilgileri girmeniz gerekiyor. Evet, genel olarak webinarı bu şekilde tanımlıyorsunuz. Ayrıca e, şunu da yapabiliyorsunuz. E, diyelim ki bu webinarın e, bir görsel hazırlığı da var. Bunu duyururken bunları da bakın şurada branding kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Şurada banner ve logo resimleri yükleyebiliyorsunuz. Buralara tıklayarak da e, afişinizi, görselinizi yükleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde webinar oluşturabiliyorsunuz. Eğer sorularınız olursa aşağı yorum olarak yazarsanız ben de bildiğim çerçevede sizlere yardımcı olmak isterim. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.